Merhaba arkadaşlar. Bugün ben size böyle bir kutu tanıtacağım. Şimdi bu kutunun önünü açıyoruz. Kalem kutu gibi bir şey. Böyle. Sonra üstünde böyle sulu boya var. Silgi var. Kurşun kalem var şurada. Bir de pamuğu var şurada. İki tane silgisi var. Tamam. Böyle bir sürü rengi var. Pembe çok güzel boyuyor. Ben denedim. Neyse. Oraya bak. Sonra burada bak tükenmez var. Ha, bakın size şimdi şunu göstereyim. Bakın böyle bir şey var. Bunun içinde bir sürü şey böyle resim falan var. Alanlar belki görebilir isterseler. Alırlar ve bakarlar. Bir sürü şeyler var. Ama en sonundaki çok güzel, onu da illa göstermek zorunda kalabilirim. Bakın. Gördüğünüz gibi yani çok güzel şeyler var. Şimdi bakalım. Evet, bunları gördük değil mi arkadaşlar? Evet, bu rafı kapatalım. Bu raf açalım bakalım. Bakın burada çok güzel kalemler var. Ay kafama düşüyor hep ya. Heh, bakın burada böyle kalem kalem kalem. Bir sürü kalemler var. Sonra burada da bakın görün isterseniz. Kara kalemler var. Aslında renkliler. Çok güzel renkleri var. Evet, bakın çok güzel bir şey. Ha, isterseniz böyle illa poşet gibi bir şeyle taşımanız gerekmiyor. Üstünde şeyi var, böyle çanta gibi tutabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugün videomuz sona erdi ve like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.